Ama İkinci Dünya Savaşı'nda binanın yıkılmasıyla alçı inşaat yapımında bir standart olamaz. Sonrasında müteahhitler duvar yapımında hız ve ucuzluğu bir araya getiren alçıyı görmezlikten gelir. Alçı duvar yapımı süreci taş ocağıyla başlar. İşçiler alçıyı yumuşak taş olarak çıkartır. Yük araçları molozlarını önlük denen bir bölgeye boşaltır. Önlük alçıyı bir taşıyıcıya koyar ve yol boyunca büyük taş parçalarını kırar. Sonrasında dev döner varilin içine gider. 8 dakika içinde taş kurutucu taş üstündeki nemi %5'ten %10'a kadar alır ve alçıyı beyaza dönüştürür. Diğer durak bir gaz ocağıdır ve buna güğüm denir. Bu ocakta alçılar geriye kalan nemleri buharlaşıncaya kadar 150 derecelik bir ısıyla yakılır. Bu güğümü beslemek için değirmenin öğüteceği stakko adlı yumrulu taşlar konur. Bu buğday unu kıvamında kaliteli bir tozdur. Bu arada karıştırıcı tankta işçiler suyu çeşitli toz kimyasal, mineral ve kimyasal sabunla karıştırır. Kuru katkılar mamulün istenilen yapıda olmasını sağlar. Sabun tozu alçıyı yumuşatmak için hava kabarcıkları oluşturur. Bağımsız bir makinede alçının daha çabuk oluşması için stakkoyu pedalla karıştırır. Ardından iki bağımsız tankta meydana getirilen karışım bir araya gelir. Şimdi de alçı imal edilmeye başlıyor. Tıpkı ince bir sandviçe benziyor. Ekmekse bu kalın ve ağır kağıt. Alçı hızla dönmekteyken makinenin yanındaki küçük kesici tekerleklerse her iki köşeden 3 santimlik çizgiler çizmekte. Ardından makine alçıyı kağıt üzerine yayar ve tıpkı sandviçin içini doldurur gibi kağıdın alt ve üst kısmı alçı olur. Sonrasında kağıt katlama aşamasına gelinir. Ama bu aşamayı fabrika yetkilileri sır olarak tuttuğundan bizlerle paylaşmak istemediler. İşaretli çizgiler boyunca köşeler katlandı. Alt köşelerin üste, üst köşelerin alta gelmesi ve alçının içte saklanması kaydıyla alt kısım üste çıkartılır. Katlanma sırasında herhangi bir kurumaya mahal vermemek için su damlaları alçının kenarlarını sulamaktadır. Optik bir sensör alçının oyuklarının derinliklerini kontrol eder. İşte bu kısım iki duvarı birbirine eklemek için kullandığınız bantla yakından ilgili bir aşamadır. Şu anda 305 metrelik bir alçının yapımını izlemektesiniz. Kesici artık alçıpan plakaları keser.
Plakalar kesildikten sonra çatal uçlu ayırıcılar onu bir başka alana alır. Oyuk olan bölge duvarın yüzü olacağından fabrika yetkilileri silindir taşıyıcıların üzerinde zarar görmemeleri için arka yüzün sürekli altta kalmasını kontrol eder. Bu gazla çalışan ocak yaklaşık 150 metre uzunluğunda ve tam 8 bölmesi var. Fabrika bir seferde 100'e yakın duvarı ocağa atabiliyor. Alçıları 4 farklı ısıdan geçirmek 40 dakika sürüyor. Sıcaklık 350 dereceden başlıyor ve giderek azalıyor. Plakalar çift satılıyor. Bu yüzden makine onları çifter çifter alıp öyle bantlıyor. Bantta yazılı olan marka alçının kalınlığına ve ebadına göre değişik yerlerinde görünüyor. Bantta ayrıca müşteriye bunun ne tür bir alçıpan olduğu da belirtiliyor.